Ya bilmem.
Boz şunu boz. Vallahi patates bozun. Burada bozulman lazım oğlum. Bozul. Hay Allah bozulmaz arkadaş ya. Ha duman kaldı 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 kaldı. Kaldı lan. Hay Allah. Kaldı kaldı kaldı. Kaldı lan. Restoran lazım
Ben bilmem. Soner senden iyi kullanıyor.
Vallahi ya. Getirsene.
Cahit abi 10 numara ya mı kullanacak? Ne yapacaksın ya?
Abi vallahi ya.
Vallahi bozuldu.
Turbo gitti. Kur'an çarpsın gitti. Kal lan orada. Orada kal. Selamun aleyküm. Bitti. Olay bitti. Ağzına Gitti gitti.
Bıraktım bıraktım.
Vallahi dediği tuttu.
Ama genele giremeyeceğiz. Araba gitti.
Gene
Git arabayı yap.
İspatın var.
Koş arabayı yap. Kendi arabamızı zor bozduk. Bozmasak yiyecek bizi. Toyota'yla girerim gene ya.
Toyota'dan girer mi lan?
Niye giremeyeyim abi ben? Genel hakkım var. Toyota'yla girerim ben.
Diyoruz ki. Abi co-pilot olayım ben.
Adam senden iyi süre yapıyor diye kumandaya bastın arabayı.
Bastım bastım bozdum.
Hadi pıtırcık geldi mi?
Turbiyi bozdum. Kumandayla turbiyi bozdum. Beni yeneciydi adam.
Tamam pıtırcık.